Kupkuru toprak, hiç su bile girmemiş. Öyle bir güzel yapmış ki burayı. Bu insan burayı, yani şurayı bir güzelce bir çeksene bak, adam nasıl yapmış. Şurayı bakın. Arkadaşlar bak, görüyor musunuz? Şunu nasıl yapmış kayanın altına. Yıllarca dursa ne içine su girer ne çamur girer. Böyle bir sistem yapmış. Şu kayayı oturtturmuş, her yerini beslemiş. Hiç arka tarafından ne su girer, yan tarafından ne su girer, ne üstten girer. O kadar süper yapmış burayı. Oo, bu ne? Bu ne böyle? Selam, gene bir bomba videoda beraberiz. Burada biliyorsunuz bir eşkıya tüfeği bulmuştuk. Tarihi çok eskiydi. Şimdi şurada iki tane gözler var gördüğünüz gibi. Adam suratı yapmış eşkıya. Burayı ön tarafına tüfeğini saklamış. Buradan da baktığı yönde şurada Madruk AZ 7000 burada dostlarım altta değerli bir metal verdi. Ve burada şimdi değerli, yani %99 değerli mal verdi. Şimdi burada ne var ne yok buna bakacağız. Tutuver şunu. İşlemimize başlayalım. Şimdi bugün işlerde bir terslik var gidiyor. Hayırdır bakalım. İnşallah sonu iyi gelir. Şu ağaçları fışkırıyor mu diyorsun dostum buraları? Bunlar zaten herhalde sen fışkırıyor. Bunları yok şöyle yapalım. Bunları herhalde sen normalde kesiyor. Evet, kesiyormuş. Bunlar fışkırma diyor. Şurayı şöyle keselim. Dedektörle de baktığımızda bu altta veriyordu değil mi? Bu altta veriyordu. Bu alta bir bakacağız bakalım. Şuradaki adam suratını, iki tane suratı görüyor musunuz, gözleri? Burayı bakıyor bak. Burayı bakıyor. Burası çok eski bir eşkıya işi olduğu belli. Burası çünkü zamanında değirmenmiş bu ağaç. Bu ağaç da en az 450 yıllıkmış. Neden diyeceksiniz? Çünkü burada çıkan silah eşkıya silahıydı. Burasının da ben eşkıya gömüsü olduğuna inanıyorum. Şu duvarın örülüşüne, şu duvarın şeyine bir bakın. Şu taşın alt tarafında veriyor. Şimdi burayı bir bakacağız bakalım.
Biraz uzak dur ya. Dibine yaklaşma bak, kamera sana bu şeye vurdu. İlle zaten çekerken önemli olan çıkarırken bana ne edecek? Geçenki video gibi olmasın. Geçenki videoda adamlardan bir sürü şey yaptık. Küreye de almadık. Vallahi ya. Tüh. Burası küreklikmiş tam. Oo, kökler var burada ya. Şuraya bak, köklere bak. Kök. Biraz uzak çek. Kameraya şey vurmasın maline. Burası bir perdeleme olmuş. Bak. Görüyor musun? Burası bir perdeleme. Oo, bu kaya. Şu kaya bak. Şu kaya. Şu kayanın altına oturtturulmuş. Bunun demek altına bir döşeme yapılmış. Şuraları iyi çek. Bak köklere bak, daha yeni. Görüyor musun? Kupkuru toprak çıkıyor burası. Altı döşemesyon yapılmış burayı. İnanılmaz bir şey. Sandık görevi yapıyor. Silah çıktığına göre ben buradan çok önemli bir şey çıkacak diyorum. Neden dersen, ooo, yılan mılan olmasın burada ya. Elimizi sokuyoruz ama. Şunu sapar. Of. Köklere bakın, köklere daha yeni. Of of. Of. Öyle bir pis yer ki. Gerçekten de öyle.
Şurayı bak, şurayı güzel çek bak. Görüyor musun? Alttaki kökleri insan bu kayayı oturtturmuş. Böyle bir orijinal yapmış ki inanılmaz ya, süper bir işçilik yapmış. Oh. Bu ne? Bir şey çıktı. Şunu görüntüle. Şunu görüntüle şunu. Burayı. Bu ne böyle? Very good. Bu ne? Bu ne? Bu ne böyle? Aman tanrım. Oo, şuna bak şuna. Görüyor musunuz arkadaşlar benim gördüğümü? Bu ne? İnanılmaz bir şey. Şimdi heyecan bastı beni. Kırılmasın diye yavaş yavaş. Kırılmasın. Bir şey var mı diye bakıyorum. Elimi sokmasın. Oh! Uf, ne biçim sıkışmış, çıkmıyor da ya. Kırılacak diye malineyi kullanmak istemiyorum. Biraz daha mı açalım kenarlarını? Allah'ım Allah'ım, nasıl sıkıştırılmış Allah'ım. Üf, çalışamıyorsun da öyle bir yere saklanmış ki. İşte radar görüntülü sistemi olmasa burayı sansüre denk geldi. Dedektörle burayı bakmak hiç aklına gelmezdi taşın. Duvar deyip geçerdik. Kupkuru toprak, hiç su bile girmemiş. Öyle bir güzel yapmış ki burayı. Bu insan burayı, yani şurayı bir güzelce bir çeksene bak, adam nasıl yapmış. Şurayı bakın. Arkadaşlar bak, görüyor musunuz? Şunu nasıl yapmış kayanın altına. Yıllarca dursa ne içine su girer ne çamur girer. Böyle bir sistem yapmış. Şu kayayı oturtturmuş, her yerini beslemiş. Hiç arka tarafından ne su girer, yan tarafından ne su girer, ne üstten girer. O kadar süper yapmış burayı. Oo, bu ne?
Bu ne böyle? Aman tanrım. Böyle ses yok. Merak ettim bunu şimdi. Of. Bir sivri demirimiz vardı. Nereye gitti o? Bizim. Onu açsaydık. Şurayı tut. Bırak sen. Kamerayı uzaktan çek şimdi burayı. Uzaktan çekeceksin. Düşme. Bunda ne var ona bakacağım. Dediğim gibi şurayı göstersene. Bak iki tane adam suratı. Adam suratının baktığı yer burası. Taşın altı. Bu taşı çektin mi nasıl yapmış adam? Kupkuru içeri doğru köklerin arasına yerleştirmiş. Şimdi burayı göster, şunu açıyoruz. Bir de güzel kaçırma burayı bak, tamam mı? Burada herhangi bir şey almayalım. Şurayı güzel çek. Bu ne böyle ya? Gerçekten de çok heyecan verici bir şey ya. Eşkıya işi olduğu nasıl belli? Şuna bak. Bak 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 bak. Horasan dökmüş diplerine. Bak şeyini karıştırmış. Şuraya bak. Oh. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne bir mekan? Oh, bu ne? İçine çamur açtığımız horasan düştü. Şuna bak. Bu ne? Toz bu. Kül. Bu altın. Altın tozu bu. Oo, şuraya bak. Şu ne? Bu ne Allah'ım? Dökülmesin bu ne? Merak ettim. Şunu çalışıyorum bu. Bir şey çıktı buradan. Bu ne? Bunda almıyor. Bunda bir şey yok. Ama içinde var.
Kapan ya. Bu hayret verici bir şey bu. Neymiş böyle? Orada bir poşet var. Sen bana ver de poşeti getirsene. Şu külü dökeceğim mam, ne var içinde merak ettim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunun içinde şöyle görüyor musunuz? Kül var, incecik. Çünkü altın saf maddesi olma ihtimali çok yüksek. Bu yüzden altın saf maddesi olduğundan şüpheleniyorum. Bir de suyu da getir orada, o maddeyi yıkayacağım. Suyu. Altının saf maddesi olduğundan şüpheleniyorum bunu. Ver. Şimdi suyumuzu da buraya koyalım. Sen şimdi, ben şunu şuraya gelirim. Sen güzelce o şey yap. Ben bak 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 bak. Şurada. Şuraya bak, şurayı. Şunun ne olduğuna bir yıkama yapacağım. Sonra külü poşetin içine dökeceğim. Çünkü şunları da dökelim. Altının saf maddesi olduğundan şüpheleniyorum. Çünkü kül renginde olur saf maddesi. Şunlar ağır bir şey. Bu ağır bir şey. Buna hı? Bu ne olduğuna merak ettim. Evet, hafif şunun ne olduğunu merak ettim. Gübün içinden çıktı bu. Bu ne? Bu altın. Taş gibi altın kül renginde parlıyor. Bak güneşe tut. Gözüküyor değil mi kamerada? Görüyor musun? Şunu tam çek ki şöyle. Tam güneşte çek. Altın bu. Gördüğünüz gibi altın. Tüm altın. Gerçekten de gübün içinden çıktı. Tüm altın bu. Şuraya bakın. Tüm altın. Şimdi şunu şuraya koyalım. Şuna da bakalım. Şu. Şu ne? Abo, aman tanrım. Saf altın bu ya. Şu güneşte çek şunu. Parıldayışını çek. Gördün mü?
Of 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 of. Aman tanrım. Gerçekten de şuna bak. Tam net. Net. Saf altın bunlar. İkisi de. Allah'ım. Şunların ikisini şu taşta çeksene bak şurada. Parıldayışını çek, yaklaştır. Görüyor musun? Arkadaşlar gübün içinden çıkan bunlar saf altın, üstündeki altını görüyor musunuz? Gerçekten de inanılmaz. Neyse şimdi şu konumuza gelelim. Dur, şurası önemli benim için. Bu o zaman bak. Şu var ya şu. Bak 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 bak. Şuraya bak şuraya. Bu o zaman saf altın tozu. Aman dökülmesin. Şöyle yapalım. İyi çek. Şu ne? O da dursun. Küp parçası mı? İçinde bir şey var mı bunun? Aha. Bu ne? Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Bu ne böyle? Allah'ım. <laughs> Allah'ım bu ne böyle? Dur hele. Allah'ım. Ben böyle bir şey hayatımda görmedim daha. Abo. Şurayı bak, şurayı tut tut tut. Şunu tut şunu. Allah. Elmas mı bunlar? Elmasla yaşadık. Eşkıya işi ne kadar eski. Bak arkadaşlar bak. Şurayı görüyor musunuz? Şunun şeylerini görüyor musunuz? Şuraya bak şuraya. Aman tanrım. Şuraya bak. Nasıl parıldıyor mu? Bunlar elmassa var ya. Aman şunu gözüm gibi bakayım. Of. Şunların üçünü bir çeksene. Harikalığına bak, harikalığına bak. Üçü de birbirinden güzel. Şuraya gel. Gel. Bu ne? Şu. Bu ne böyle? Bu saf tozu, aman aman gel. Bu altın tozu bence saf. Aha. Bu ne? Anam aman. Bunlar aman aman. Bu ne? Şuna bak, şuna baksın şuna. Şuna bak. Bu da altın. Şurası. Çok eski. Şuraya bak. Çok inanılmaz. Aman tanrım. Şuraya gel. Aha. Şuraya bak. Bu ne? Bu ne? Şuraya. Küm altın tozu. Ne? Bu ne? Şurayı görüntülesene.
Büyük İskender. Madalyon. Gördün mü? Büyük İskender. Allah'ım ya Rabbi, şuna baksana ya. Şurayı bak, ne kadar eski bir tarihi var bunun. Şurayı bak, çok güzel. Net çekiyorsun değil mi? Şurayı ille çok önemli bak. Gerçekten de ya süper ya. Bugün var ya. Harika bir şey ya. Daha var mı içinde bunun? Şurayı bak. Şurayı. Dur hele. Dökmüşük içine bak. Uf, göt de durmuyor. Keşke düz bir yerde. Oo. Onu şuraya bak. Altın. Uf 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 yavrularım, yavrularım, yavrularım. Şunları şöyle koyalım. Yavru bunlar, yavru. Haydi gidelim, haydi gidelim, haydi gidelim, haydi gidelim. Bu kül var ya, saf altın tozu. Adımı değiştirim altın tozu değilse. İçinde var mı? İçine bak nasıl olmuş. Başka yok. Aman aman, bunun içine tekrar dolduracağım da. Şimdi bunun içinde burada var mı bir şey o küçüklerde? Haydi gidelim. Ama o içeride var. İçeride var. Anam anam. Şuna bak, şuna şuna şuna. Haydi gidelim. Aha. Bu ne? <laughs> Very good. Gerçekten de harika. Şuna bak. Bu ne böyle? Şuraya bak. Allah'ım. Çok güzel bir şey bunlar ya. Bu eşkıya var ya, bence var ya, burada silahını da koymuş ya, öteki eşkıyaları vurmuş. Vurduktan sonra burayı saklamış bence bu. Aha. Dur düştü, şunları bir kenara koydu. Şunlar kaybolmuş. Şuraya bak, şuraya. Bu ne? Bu da altın. Şuraya bak, saf altın ha. Allah'ım ya Rabbi. Var mı? Sinyal veriyor. Aha. Güzel çekiyorsun değil mi bak. Bak bak bak. Allah. Saf altın. Bu ne daha içinde var mı bunun? Oo, şuraya bak. Şuraya bak, şuraya şuraya. <laughs> Aman tanrım ya. Gerçekten de bugün çok süper bir iş. Aa, gene de hala külün içinde.
Seni sevmeyen ölsün. Her şey yalan, gerçek sensiz. Ne der ki Allah'ım, şuna bak, şuna bak, şuna, şuna. Seni sevmeyen ölsün diyor ya, gerçekten de doğru. Şuna bak. <laughs> Gene iki tane. Of, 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 of. Var mı daha? Aha, bir tane daha var. Bu ne? Yıldız. Altın yıldız. Dedektörümü aç, şeyi aç, ben piyontre. Var mı da? Yok. Bence bu altın tozu. Aman bunu harcamayalım, tamam mı? Bu bizim için çok önemli. Şurayı çekin arkadaşlar. Şurayı çekin. Görüyor musun? Yumuşacık. Altın tozu. Neden altın tozu? Şu içinden çıkanları şurada bir görüntülesene şuradan. Şuradan bak bak. Şu güneşte güneşte. Görüyor musun? Parıldayışını gösteriyor musun? Görüyor musun içinden çıkanları? Nasıl harika bir şey değil mi? Nasıl parıldıyor bak, güneşe gel tam. Şurası ağacın dibi olduğu için. Görüyor musun bak, tam böyle tutuyorum. Şurayı bak, şurayı bak, şurayı tüm altın arkadaşlar. Tüm altın, şu gördüğünüz altın, elimdeki bir de ağır. Şuraya bak. Şu. Şu. Bunu hiç demiyorsun. Şuraya bak. Şuraya bakın, şurayı. Arkadaşlar gerçekten de ya, çok harika bir şey ya. Ver o taşı, ikisini daha koysana elime. Arkadaşlar şuna bak ya. Vallahi neredeyse elim ayağım titriyor bugün. Bunları böyle bir şey hayatımda ben yani ben sana söyleyeyim var ya, elim ayağım titriyor. Şuraya bak ya, şuraya. Şuna bak şuna. Şunlar tüm altın ya. Toprak altından çıkan. Şu maddeyi görüyor musun? Bu bence şu. Bunun içinden, gübün içinden çıkan bu da altının tozu bence. Bunu bir gidip analiz yaptırmamız lazım bunu. Gerçekten de şuna ne diyorsun? Şuna. Nasıl parıldıyor? Şu güneşe gel. Şurayı bak. Gerçekten de ya harika bir şey. Elmas çok eski tarihi bak. Şurayı bak. Oynama şeyine bak. İşleme şeyine bak. Bu elmas ya. Şöyle taksana. Şuraya bak şuraya. Uf. Arkadaşlar gerçekten de bu yani bu eşkıya bir yani şu parça benim çok hoşuma gitti. Bu Büyük İskender ne arıyormuş ama burada? Benim anlamadığım konu şu Büyük İskender. Bunun içinden, bu gübün içinden çıktı. Benim anlamadığım konu şu. Şuna bir anlam veremedim. Şuna. Siz verebilir misiniz şuna? Şu. Şu neye benziyor? Şunu çıkaramadım. Hangi figüre benzediğini. Bunu çıkaramadım. Çok eski bir tarihi var belli. Yamyamlara benziyor biraz. <laughs> Eski zamanda inançlarına göre. Şurada. Şurayı bak. Burada Altınlarımız buradan çıktı. Çok güzel parçalarımız çıktı arkadaşlar. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bunları, şu tozları bunun içine dolduracağım. Tamam mı? Bunları biz analize, tozu doldurmayalım ya da poşetle şunları içine koyalım. Ben bunları analize götüreceğim arkadaşlar şunu. Neden diyeceksiniz? Bunu analize götüreceğim bu külü. Çok ince altının saf maddesi olma ihtimali çok yüksek. Çünkü içinden çıkan saf altın iki tane kesilmiş madde vardı dostlarım. O yüzden bu altın böyle bir kül bulduğunuz zaman kömürlü de olabilir, böyle beyaz renkte de olabilir. Bunun beyaz altını da olabilir, gümüş gibi, kalıp gibi. Kesinlikle atmayın. Bir analiz yaptırın. Altının saf maddesi olabilir. O yüzden size bunu bilgi olarak paylaşıyorum. Bir kafanızın bir yerinde kalsın. Arkadaşlar, videolarıma beğenmeyi, videolarıma like atmayı unutmayın dostlarım. Yani beğeni diyorum, like atın. Beğeni atın, o izlenme oluyor ama beğeni gelmiyor. Daha güzel bilgilendirme amaçlı daha çok güzel videolar gelecek. Bildirim zillerinizi açın. Video attığım zaman size videolarım anında düşsün ve siz bir anında haberdar olun. Böyle heyecanlı, böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olun. Şurayı bir daha göster. Adam nasıl yapmış şu taşı. Gördüğünüz gibi karşıdaki insan suratını da göster. Nereye bakıyordu? Gel burayı şimdi. Baktığı yön burasıydı dostlarım. Burayı. O yüzden süper bir video olmuştur. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.